Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir oyun oynayacağım. Bildiğiniz üzere çok geliştirdim buraları, hatta yukarısını bile yapmayı düşünüyorum. Şu an 4 dakika kaldı arkadaşlar, çok değil. Ha, büyü masamızı koyalım. Sonra ayrıca buradan şeyini yapalım arkadaşlar. Bir alan yapacağım. Şöyle şuraya yapmayı tercih ediyorum. Çit lazım bana, çit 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 lazım. Çit nerede? Çit nerede? Arkadaşlar çit bulmam lazım. Flavor, love like a like guns, like guns and Richard Hareket Richard.
Dur bunu neden yapıyorum diye sorarsanız. Çünkü yani güzel bir şey yapacağım. Bir kat daha yükseltirsek daha güzel olur. Tamam, buraya köylü yapacağız ama nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Ben hazırlayacağım. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Kıracağım ya. Şöyle oraya yapacağım. Şuraya yapsam daha iyi. Yay çıktı. Oo, ne? Bu ne? İşte bu ne? Kılıç ne? İlk defa böyle bir kılıç görüyorum. Modun içinde mi var? Çok güzel çıktı. Efsanevi çıktı arkadaşlar. Çıkıyormuş gerçekten de. Ondan şunu yapalım. Ne işe yarıyor? <gasps> Orada şu efektlere bakın. Oha! Kalbime bakın. Yuh. Şu kılıcı görüyor musunuz? Bir şey yapabiliyor muyum bununla? Oha. <gasps> Şuna bakın. Gelmiş. Çok zıplıyorum arkadaşlar. Cidden. Asla yetişiyormuşum.
Aa, bak bırakınca şey oluyor ama şimdi. Ha, aydınlık var. Arkadaşlar özellikle şunu. Neyse ben birazcık daha kalmak istiyorum. Bak belki bir şeyler daha çıkar. Ne geldi? Aa, hoş. Bazen de cidden güzel şeyler geliyormuş. Piston geldi, bir şeyler geldi. Oy zümrüt. Ne var? Kim vurdu bana? Kardeşim kim vurdu? Kim vuruyor? Ben şimdi seni... Arkadaşlar bu ne? Ne oluyor? Şuradan yapmıştım. Hemen şuradan girelim. Nasıl? Nasıl ya? Cera değil. Neden giremiyorum arkadaşlar yine? Neden? Neden giremiyorum arkadaşlar? Ne? Ne oluyor arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Hadi videoyu kapatacağım. Hadi bay bay.